Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde capcanlı süper atıcı saldırıları gerçekleştireceğiz. Kombinasyonumuz hazır arkadaşlar. Bazı askerlerimiz maksimum olmadığı için ordu güçlendirme kullandım. Hemen ordumu sizlere takdim edeyim. 3 tane süper atıcı, bunun yanına 2 tane titan, çırak müdürle desteklenmiş bir de şifacılarımız var. Ana temel bu şekilde oluşmaktadır. Büyülerimizde bol bol öfke büyüsü bulunuyor arkadaşlar. Bu orduya isterseniz bir tane dondurmayı iptal edip iskelet büyüsü alabilirsiniz. Veyahut iki tane zıplatma büyüsü bana fazla geliyor, ben bir tane tercih edeceğim derseniz o da sizlere kalmış. Ben birazcık ordunun kaymasından korktuğum için iki tane zıplatma büyüsü aldım. Kuşatma makinalarından alayını aldım. Hangisi ihtiyacımız olursa onu kullanacağız. Bunun dışında ekipmanlarımızdan bahsedecek olursak ekipmanlarımızı ve hayvanlarımızı da sizlere şu şekilde göstermekteyim. Efsane Ligi'ndeki ilk saldırımız buyurun başlasın. Belediye binası dış tarafa yakın bir düzen geldi. Şimdi süper atıcı saldırısı yapıyorsanız bir koruyucu yürüyüşü gerçekleştirmeniz lazım arkadaşlar. Koruyucu ile güzel bir bölgeyi temizledikten sonra orduya monte ediyorsunuz. Şimdi hangi kuşatma makinesini kullanalım? Bunun bir incelemesini gerçekleştiriyorum. Evet, havanı sağ olsun dış tarafa koymuş. Bizim için büyük bir avantaj. Dış taraftan havanı alıp direkt alev atıcıyı sağ taraftan yönlendirebiliriz. Koruyucu ile birlikte de kartal topuna doğru bir giriş sağlanabilir. Şu taraftan bir koruyucu yürüyüşü gerçekleştiriyorum. Yan taraftan bir alev atıcı atıp yetiyi de havana yönlendirdim. Şimdi burada seken top bizim kazıcıya hasar verecek. Burada aslında kazıcı yerine kertenkele de kullanabilirsiniz. Koruyucu yürüyüşünde güzel oluyor ama böyle seken toptur. Çoklu okçu kulesidir. Bunları durdurmak adına kazıcı da güzel iş yapıyor arkadaşlar. Alev atıcımız yan tarafta. Sol taraftan da koruyucu yürüyüşümüz devam etmektedir. Koruyucuya gerekirse bir tane öfke atabilirsiniz. Yani biz de atabiliriz, pardon. Siz değil, biz atabiliriz. Şimdi arkadaşlar bir de bu saldırıda genellikle 2 dakikanın altında savaş başlatmamaya çalışın. Tabi bazen çok temizlik yapılmazsa sarkabilir. Ama bunun dışında 2 dakikanın aşağısına indiği vakit savaş sıkıntıya giriyor. Süreden patlama yaşanabiliyor. O yüzden koruyucuya hızlıca bir tane öfke atıp ilerleyişini sürdürsün ve kartal topunu alsın istedim. Yan taraftan şöyle bir bebek ejder bırakıyorum. Ordumun yan tarafa da gitmesini istemiyorum. Şimdi bir tane süper duvar kırıcıyla başlangıcımızı yapalım şu etaptan. Yavaş yavaş kartal topu da indiğine göre ordumu gönderebilirim. Süper atıcıları saldım. Kraliçe, hemen müdür. Şimdi burada bir tane duvarı kırdık. Şöyle bir öfke büyüsüyle başlangıç yapıp tekli cehennem kulesini dondurup bir tane de kelle avcısı atıyorum. Kraliyet şampiyonumu sol taraftan gönderdim. İki tane zıplatma büyüm var. Bir tanesini şu etaptan değerlendiriyorum. Arka taraftan bir kelle daha atıp hemen bir öfke daha patlattım. Rakip barbar kralı temizleyip bu etaptan güzel bir ilerleyiş sağlamak istiyorum. Tekli cehennem kulesi odaklandı ve bu etapta bir tane daha dondurma kullandım. Kelle avcısıyla birlikte orayı temizliyoruz.
Şimdi diğer zıplatmamı da şu etaptan kullanıp hemen bir öfke büyüsüyle birlikte koruyucu özelliğini de patlattım. Arka taraftan bir tane büyücü attım. Kraliyet şampiyonumun hemen özelliğini basıyorum. Yan taraftaki kaya saçardan çünkü büyük hasar yedik. Öfke kulesiyle birlikte sıkıntıya soktu. İskeletleri de kolayca aldık. Merkez taraftan titan ve süper atıcılarla birlikte ilerleyişimiz devam ederken arka taraftan da büyücü desteği veriyorum ve binaların temizliğini sağlıyorum. Kraliçemizin özelliği var. Duvar kırıcıdan geçen bir süper atıcımız mevcut. Kraliçemiz o bölgeyi rahatlıkla temizleyecektir diye tahmin ediyorum. Tekli cehennemin orada da özelliğimizi basıp hızlıca temizliğimizi gerçekleştirelim. Evet, kraliçenin özelliğini kullandım. Kraliçe dış taraftaki binaları temizlerken tekli cehennem kulesi de bizim şifacılara odaklandı. Problem yok, gayet güzel gidiyoruz. Kraliçemize dönmesin tekli cehennem. En büyük isteğim budur. Kraliçe arka tarafları temizlerken en son etapta bir Tesla kalacak gibi duruyor. Ama zıplatma ile birlikte ordumuz oradan ilerleyip süreden patlamamızı engelleyecektir. Bu arada Tesla'yı da büyücüler indirdi sağ olsunlar. Kraliçemiz geliyor. Dağınık bir düzendi. Ordu çok fazla dağılabilirdi. Ama alev atıcıyla bir kutucuğu temizleyip kraliyet şampiyonumuzu güzel yönlendirip ordumuzun merkezden ilerleyişini sağlayınca 3 yıldıza ulaştık. Buyurun devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız. Hemen bir bakalım, analizlerimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi dostlar, hangi kuşatma makinesini kullansak bunun incelemesini gerçekleştiriyorum. Üst tarafta burada iki tane havan var. Yanlarda havan var. Alt taraftan alev atıcı gönderebiliriz. Ama alt taraftan bir alev atıcı gönderimi verimli olur mu? Olur abi, olur. Bayağı verimli olur. Şimdi buradan öncelikle bir yeti gönderimi yapacağız. Arkasına alev atıcı bırakacağız. Ve buradan ilk olarak topu, sonra büyücü kulesini, seken topu falan filan indireceğiz. Kartal topu üst taraftaymış. O zaman biz şu yan taraftan da koruyucu yürüyüşü gerçekleştirelim. Süreden de birazcık acele etmemiz lazım. Bildiğiniz üzere sıkıntılı bir saldırıdır. Süper atıcı süre anlamında patlatabilir. Alev atıcımız da koruyucumuz da güzel güzel ilerlerken merkez taraftan giriş yapacağım için öncelikle bir duvarı kıralım. Orduyla sonrasında uğraşmayalım istedim. Bebek ejderden güzel verim aldık. Alev atıcıdan da şu an güzel verim almaya başladığımız dakikalardayız. Seken topu da temizledikten sonra zaten benim istediğim temizlik olmuş olacaktır. Koruyucumuzun üst taraftaki bölgeyi tertemiz etmesi için bir tane öfke patlatıyorum arkadaşlar. Hava savunması ve çoklu cehennem kulesini açıkçası almasını istemiştim ama kerata istediğim noktayı almadı. Ben de o zaman savaşı başlatırım birader. Orduyu saldım piyasaya. Şöyle bir zıplatma atacağız. Zıplatmayı nereden atalım? Tam şöyle üçgenli atalım. Alayını zıplatalım abi. Kraliyet şampiyonluğu nereden göndereceğiz? Alt taraftaki koridoru biraz daha toparlamamız gerekiyor.
O yüzden alttan gönderdim. Şimdi merkeze doğru giren orduyla birlikte dış taraftan büyücü desteği verdim. Ordumuz gayet güzel ilerleyişini sürdürürken merkezde hemen bir öfke çatlattım ve öfkeyle birlikte Barbar Kral'ın özellik basıldı. Merkezin dibine girdim abi. Bu alanda artık bir koruyucu özelliğinde patlatalım. Koruyucu özelliğinden sonra bir öfke daha çatlatalım. Arka tarafta bir zıplatma, kelleler gelsin ve buradaki rakip kahramanlara da kaya saçarla birlikte bir dondurma işlemi gerçekleştirelim. Dış tarafta kalan bir titan var. Hiç problem değil. Alev atıcı ne yapacağını şaşırdı. Köyde savunma kalmayınca. Kraliçe koruyucuyla birlikte ilerliyor. Kraliyet şampiyonu 10 numara bir etapta alev atıcı duvara vurmaya başladı. Ben de alev atıcıyı manuel olarak indirdim. Askerler çıkarken kraliyet şampiyonunun an itibariyle özelliğini basıyorum. Koruyucu ve daha sonrasında bir tekli cehennem kulesi temizliği. Süper atıcılarımız hala hayatta. Atmış olduğumuz öfkeyle birlikte koruyucunun şifa ekipmanı merkezde zehirle birlikte askerlerimin ölmesini engelledi. Daha sonrasında da net bir 3 yıldız aldım ama alev atıcıdan çıkan yetiler duvara takılınca da sinirim bozuldu. Yalan değil. Çok güzel bir saldırı. Her şey ince ince nakış gibi işlendi arkadaşlar. Kraliçenin özelliğini basıp altın deposuyla birlikte büyü fabrikasında temizliyorum ve savaşımı sonlandırıyorum. Son bir saldırı daha patlatalım. Düzenimiz bu şekilde. Buyurun taktik plan patlatalım arkadaşlar. Hangi etaptan giriş sağlayalım? Kara X yayları var. Sıkıntılı. Evet, süper atıcıya bildiğiniz üzere problem yaratacak cinsten. Şimdi alev atıcı atabileceğimiz pek bir nokta yok gibi duruyor açıkçası. Monolit'e hiç bulaşmak istemiyorum. Üst taraf sıkıntılı, X yayları falan filan var. Alt taraftan bir koruyucu yürüyüşüyle başlayalım. Hatta alt taraftan şöyle ilerlerken alev atıcı içinde bir bölge var mı buna bakalım. Sağ taraftan atsak sağ taraftan ilerletiriz ya, okey. Şimdi dostlar şuradan bir bebek ejder patlatıyorum. Yan taraftan bir yeti gönderiyorum. Arka taraftan alev atıcımı bırakıyorum. Alt monolitin oradan gireceğiz. Birazcık kartal topu hasarına okey diyoruz. Bunun farkındayım. Bebek ejderle birlikte çok fazla temizlik yapamadık. Ama inşallah koruyucuyla birlikte şu hava savunması bomba kulesi etabını temizlememiz lazım. Belediye binasına ulaşmak için. Evet, yetimiz yetimliklerle birlikte ilerleyişini sürdürürken havana acil bir vuruş lazım. Havan çünkü alev atıcıya dönüyor. Evet, alt taraftan bir bomba çıktı. Güdümlü testini orduyla birlikte yapayım diyordum ama çok sıkıntı yok. Güzel ilerliyoruz. Alev atıcımız şimdi seken topu alacaktır. Seken topu aldıktan sonra oraya yapacağım büyücü takviyesiyle birlikte ordumu yönlendireceğim. Arka taraftan iyice bir temizlik yapmak istiyorum. Süreyi de bir yandan kontrol ediyorum. Bomba kulesi indi. Depo için bekleme zamanım yok. Şöyle titanları da gönderdik. Müdürümüzü gönderdik. Bir tane zıplatmamızı şu alanda kullanalım. Alev atıcı yan tarafı temizlerken bir büyücü desteğinde bulundum. Hemen bir öfke büyüsü şuradaki zehir kulesine. Ah be, son saniye kaçırdım dondurmayı.
Orada durduramadık. Yan taraftan bir kraliyet şampiyonu, arkasına bir destek, hemen bir koruyucu özelliği basıyorum ve merkezde ordumu tekrardan öfkelendirdikten sonra arka taraftan kelle avcılarını bıraktım. Ordumuz ilerleyişini sürdürüyor. Şu noktada bir zıplatma attım. Arka taraftaki kartal topunu dondurdum. Süper atıcılarım sol tarafta olduğu için de sol tarafa bir öfke büyüsü patlatıp oranın hızlıca açılmasını sağlamak istiyorum. Kraliçe güzel. Süper atıcılar sektirdikçe sektirin abi. Şu şifacılar kraliçeye döndü. Süper atıcılardan güzel verim alıyoruz. Kraliyet şampiyonu üst tarafta alev atıcı patladı. Merkeze doğru girdik. Rakip kraliyet şampiyonu var. Bizim kraliyet şampiyonun da özelliğini henüz basmadım. Bekliyorum abi, ölmesini istemiyorum bir yandan. Evet, orayı da X yayını aldıktan sonra hemen kraliyetin özelliği patlattım. Rakip X yayında indiriyoruz. Arka tarafta savunmalar var. Süre açısından önemliyiz. Kraliyet şampiyonumuzun ölmemesi gerekiyor. Hemen kraliçe özelliğini bastım. Kraliyet şampiyonu sol tarafı temizliyor abicim. Depoları vesaireyi alıyoruz. Kraliyet arka taraftaki topu aldıktan sonra büyücü kulesini alabilir mi? Yeti duvarı aşabilir mi? Süre açısından birazcık problemliyiz. Büyücüleri gönderdiğimiz için rahat rahat nefes alamıyoruz. Ama ordumuzun kaymaması için de büyücüleri kullanmam gerekiyordu. Kraliçe sol tarafı halledecektir. Kraliyet de sağ tarafı halledecektir. 3 yıldız aldık ya. Alt tarafta bir şey var mı? Yok. 10 numara bir giriş daha yaptık arkadaşlar. Süper atıcıların gücü adına diyoruz ve yavaştan videomuzun da sonuna geliyoruz. 10 numara 5 yıldız 9 puan bir saldırıydı. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.